Muğla Valisi Doktor İdris Akbıyık, Medya Buluşmaları programı kapsamında basın mensuplarıyla bir araya gelerek Ekim ve Kasım aylarında il genelinde yürütülen güvenlik çalışmaları hakkında kapsamlı değerlendirmelerde bulundu. Muğla'yı yeryüzü cenneti olarak tanımlayan Vali Akbıyık, kentte huzur ve güven ortamının korunması için jandarma, emniyet ve sahil güvenlik başta olmak üzere tüm güvenlik birimlerinin yedi gün yirmi dört saat görev başında olduğunu vurguladı. Toplantıda uyuşturucu ile mücadeleden göçmen kaçakçılığına, trafik güvenliğinden siber suçlarla mücadeleye, turizm güvenliği ve okul güvenliğine kadar birçok başlıkta yürütülen çalışmaların detayları paylaşıldı. Vali Akbıyık, özellikle aranan kişilerin yakalanması, ruhsatsız silahlarla mücadele, düzensiz göçün önlenmesi ve organize suçlarla mücadele gibi konularda kararlılık mesajı vererek şunları söyledi: Muğla'nın huzuru ve güvenliği için yedi yirmi dört sahadayız.
Bağımlı bireylerin hayata kazandırılması amacıyla yeni bir proje başlattık. Arınma projesi. Bağımlılıktan arınma projesi. Burada e, biz e, bağımlılıkla ilgili her türlü uyuşturucu, e, madde, e, kaçakçılığı vesaire mücadelemizi tüm birimlerimiz aralıksız devam ediyor. Bir de bu alkol ve madde bağımlı olan vatandaşlarımızın rehabilitasyonu, sosyal hayata yeniden kazandırılması gerekiyor. Bu çerçevede de yine ilgili kurum ve kuruluşlarımızla Muğla'da madde bağımlılıktan arınma projesi başladı. Muğla'nın huzuru, Türkiye'nin huzuru. Muğla gerçekten ülkemizin cennet bir köşesi, yeryüzü cenneti, Türkiye'nin turizm gözdesi. Dolayısıyla biz burada her işimizde olduğu gibi e, emniyet, asayiş, trafik, uyuşturucu, alkol, turizm güvenliği her konuda sıfır hatayla e, daha çok çalışmak durumundayız.